Evet arkadaşlar. İlk akınımın hediyesi oltamı <clears throat> balık vuruyor, çekiyor arkadaşlar. Bıraktı. Evet. Eğdi, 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 aldı. Durduruyorum. Evet arkadaşlar. Oltamız çaldı, yatırıyordu oltayı. Çektik, ota doladı herhalde. Tekrar aynı yere taktım, zili de taktım, bekliyorum. Bakalım hayırlı nasipler inşallah. Balık oynamaya başladı arkadaşlar. Ota taktı kendini ya, çıkaramadık. Ama gene olduğu yerde duruyor şimdi orada. Evet, şu oltam arkadaşlar. Yüce bayrağım da, şanlı bayrağım dalgalanıyor. Akınım yemleme yapıyor. Ben yemledim. Hayırlı, bol nasipli avlar olsun arkadaşlar. Hayırlısına.